Herkese merhaba. Türk lirası dolar karşısında kırk sınırını aşmışken e, ekonomi gündeminde ilginç bir durum var. Bir yanda bakıyoruz Ford Otosan, Akbank gibi büyük şirketler hani operasyonel olarak güçlü sonuçlar açıklıyorlar. Diğer yanda ise hepimizin günlük hayatta hissettiği makroekonomik zorluklar, değer kaybeden bir T L. Peki bu karmaşık tabloda tam olarak neler oluyor? Yani tüketici harcamaları nasıl oluyor da hala bu kadar canlı kalabiliyor? Bugün işte bu dinamikleri biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Şirket performansları, tüketici alışkanlıkları, küresel etkiler, hepsine bir bakacağız. Amacımız içinde bulunduğumuz bu ekonomik ortamı daha iyi anlamanıza yardımcı olmak. O zaman hemen e, Ford Otosan'la başlayalım istersen. E, ilk çeyrek sonuçları geldi. Gelirlerinde yüzde on ikilik bir artış görünüyor ilk bakışta, fena değil. Özellikle ihracat tarafı çok güçlü. yüzde on sekiz buçuk artmış ve gelirin yüzde seksen ikisi oradan geliyor. Ama madalyonun diğer yüzünde yurt içi satışlarda yüzde onluk bir düşüş var. Bu durum şirketi nasıl etkiliyor?
Evet, gelir tarafı dediğin gibi iyi ama iş karlılığa gelince orada ciddi bir baskı söz konusu. Yani artan maliyetler, özellikle ham madde ve enerji maliyetleri brüt kar marjını yüzde onun üzerinden yüzde sekiz virgül dörde kadar çekmiş. Daha da önemlisi şey var, finansman giderleri, özellikle kur farkı zararları çok yüksek, dokuz milyar T L'yi geçmiş. Bu da net karı yüzde otuz sekiz eritmiş, yani net kar marjı yüzde altı buçuklardan yüzde üç buçuğa inmiş durumda. Yine de şuna bakmak lazım, öz sermaye karlılığı yüzde yirmi yediye yakın, bu da sektör ortalamasının hala üzerinde. Operasyonel gücü gösteriyor aslında.
Anlıyorum ama bir yandan da şey dikkatimi çekti, e, rekor seviyede bir serbest nakit akışı var. kırk altı milyar T L'nin üzerinde, yani kar marjları baskı altında olsa bile şirketin kasasına giren nakit oldukça kuvvetli. Bir de net borç FAVÖK oranı var, hani şirketin borcunu faaliyet karıyla ne kadar sürede ödeyebileceğini gösteren oran. O da ikinin altına inmiş, iyileşmiş. Bu da finansal yapının daha sağlam hale geldiğini gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle, evet. Buradaki kilit nokta aslında şu, Ford Otosan'ın bu güçlü ihracat yapısı sadece bir gelir kaynağı değil. Aynı zamanda T L'deki bu dalgalanmalara, iç pazardaki daralmaya karşı doğal bir korunma kalkanı gibi işliyor. Adeta fırtınayı atlatmalarını sağlayan bir can simidi olmuş. Bir de tabii uzun vadeli hedefleri var. İşte iki bin otuz beşe kadar karbon nötr olma hedefi gibi. Bunlar da şirketin vizyonunu gösteriyor.
Peki, bu sanayi tarafındaki durumdu. Şimdi bir de finans sektörüne, Akbank örneğine bakalım. Orada nasıl bir resim var?
Orada da sanki faiz marjlarında bir daralma konuşuluyordu.
Evet, orada durum biraz farklı. Yüksek mevduat maliyetleri yüzünden net faiz geliri neredeyse yatay kalmış.
Yani bankanın ana işi olan kredi verip mevduat toplama faaliyetinden elde ettiği kar baskı altında, net faiz marjı yüzde bir virgül üçlere kadar gerilemiş. Bu bankalar için şu an epey zorlu bir alan.
Hı hı. Ama buna rağmen karlılıkları fena görünmüyor. yüzde yirmi civarında bir öz kaynak karlılığı var. Peki bu farkı nasıl kapatıyorlar? İşte işin ilginç yanı burası. Akbank bu açığı net ücret ve komisyon gelirlerindeki müthiş artışla kapatmış. yüzde altmış gibi bir artış var orada. Bir de ticari karlar var tabii. Hatta artık gelirlerinin yarısından fazlası, yani yüzde elli beşi bu faiz dışı dediğimiz kaynaklardan geliyor. Bu sadece bir telafi durumu değil, aslında stratejik bir dönüşüm bu. Ayrıca e, E S G tarafında da güçlüler. M S C I'dan A A notu almışlar. Bu da önemli. Yani bu sadece iyi görünmek değil, şirketin sürdürülebilirliğe odaklandığını, uzun vadeli riskleri daha iyi yönettiğini gösteriyor. Özellikle yabancı yatırımcılar için giderek daha önemli hale geliyor bu tür şeyler.
Şimdi bu iki büyük şirketin hikayesi bize mikro düzeyde bir direnç ve adaptasyon yeteneği gösteriyor aslında. Peki bu resim hani genel tüketici davranışları ve makroekonomik gidişatla nasıl örtüşüyor? Tüketici tarafına bakınca kartlı harcamalarda haftalık yüzde bir nokta ikilik bir artış devam ediyor. Market ve A V M harcamaları yine önde. Ama asıl ilginç olan bence internet üzerinden yapılan harcamalar. Orada haftalık yüzde dokuz buçukluk bir sıçrama var. Yani e-ticaret artık toplam harcamaların neredeyse yüzde otuzuna ulaşmış durumda. Bu gerçekten inanılmaz bir oran. Diğer yandan şey var, kur korumalı mevduat. K K M'nin zirve yaptığı dönemden bu yana yaklaşık beş yüz milyar T L çözülmüş. Bu para nereye gidiyor?
O para, yani o tasarruflar büyük ölçüde ya klasik T L mevduata ya da dövize kayıyor gibi duruyor. Nitekim rakamlara bakınca yılbaşından beri yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatlarında otuz iki milyar dolarlık bir artış görüyoruz. Bu da aslında hani enflasyon ve T L'deki değer kaybı ortamında tasarruf sahiplerinin tercihlerinin nasıl değiştiğini gösteriyor. Makro tarafta ise resim tabii biraz daha zorlu. Dolar T L kırkı aştı, F E D faizleri sabit tuttu ama sıkı duruş mesajını korudu. Küresel riskler, güçlü dolar ortamı T L üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor maalesef. Bu da ister istemez enflasyonu besliyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'ndan ek sıkılaşma adımları beklentisi de canlı kalıyor. Yabancı yatırımcıların ilgisine bakarsak hisse senedine ilgileri sınırlı ama tahvil tarafında net satış pozisyonundalar şu sıralar. Şöyle kısaca bir toparlamak gerekirse, şirketler operasyonel olarak evet ayakta kalmayı başarıyorlar, ihracat, faiz dışı gelirler gibi alanlarda güç gösteriyorlar.
Ama kâr marjları ciddi baskı altında, tüketiciler ise enflasyona rağmen harcamaya devam ediyor gibi görünüyor. Özellikle dijital kanallar çok güçlü. Fakat tasarruf alışkanlıkları değişiyor, K K M'den bir çıkış var. Makroekonomik tarafta ise T L'deki zayıflık, yüksek enflasyon ve küresel belirsizlikler ana gündem maddeleri. Bankacılık sektörü de K K M sonrası yeni bir denge arayışında diyebiliriz.
Çok önemli bir hatırlatma yapalım tekrar. Burada paylaştığımız bilgiler ve analizler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Finansal kararlarınızı alırken lütfen kendi araştırmanızı yapın ve mutlaka profesyonel bir danışmanlık alın. Bu en sağlıklısı olacaktır.
Belki şunu düşünmek ilginç olabilir izleyicilerimiz için. Yani şirketlerin bir yandan böyle güçlü nakit akışları ürettiği ama diğer yandan marjlarının daraldığı ve makro baskılarında sürdüğü bu ortamda önümüzdeki altı ay içinde ne gibi stratejik hamleler görebiliriz acaba şirketlerden? Hani beklenmedik dönüşümler olabilir mi? Ya da mesela bu K K M'den çıkan ve T L mevduatı ile dövize yönelen büyük tasarruf kitlesi. Bu durum bankacılık sektöründeki rekabeti, sunulan ürünleri nasıl yeniden şekillendirecek? Bunlar önemli sorular.
Evet, siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi, yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşabilirsiniz. Bu analizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve belki çevrenizle de paylaşmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olursanız da seviniriz. Bir sonraki yayınımızda enflasyonun hane halkı bütçeleri üzerindeki etkilerini biraz daha farklı bir açıdan ele almayı planlıyoruz. Belki daha kişisel hikayeler üzerinden. Takipte kalın, hoşça kalın.